Cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Denizli İl Başkanım, Acıpayam İlçe Başkanım, Belediye Başkanım, Ülkü Ocakları Başkanım, dava arkadaşlarım, saygıdeğer basın mensupları, beni burada yalnız bırakmayan çok kıymetli hemşehrilerim, dostlarım, hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında Acıpayam Belediye Başkan aday adaylığımızı sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyorum. Bu kara, bu kararımda Genel Başkanımızın Sayın Devlet Bahçeli'nin liderlik vizyonundan aldığım ilham büyük bir rol oynamıştır. Türk milliyetçiliğine olan bağlılığımı ve Acıpayam'a olan sevgimi birleştirerek doğup büyüdüğüm ilçemize geleceği için harekete geçmek istedim. Acıpayam benim için sadece bir ilçe değil, aynı zamanda hayallerimin de merkezidir. Acıpayam'a hizmet etmek, onu daha modern, daha yaş- yaşanabilir ve daha ferah bir yer haline getirmek için belediye başkan aday adaylığına karar vermiş bulunmaktayım. Acıpayam'ın sorunlarını biliyorum ve bu sorunlarla ilgili birçok projemiz hazır durumda. Bu projeleri, projeleri acil hayata geçirmek ve Acıpayam'ı Denizli Türkiye'nin marka ilçesi yapmak vazifemiz ve amacımızdır. Bu süreçte desteklerinizi esirgemeyen il başkanım, ilçe başkanım, il ve ilçe yönetim kurulu üyelerimize, dava arkadaşlarıma Acıpayam'la olmanın gururunu yaşayan hemşehrilerimize teşekkür eder. İlçemize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz, sevgili dava arkadaşlarım. Öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Acıpayam Belediye Başkan aday adayı başvurusunu gerçekleştiren değerli abim İhsan Aybey'e çıktığı yolda başarılar diliyorum. Biz Acıpayam'da Ülkücü ve Milliyetçi Hareket olarak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Cumhur İttifakı olarak hizmete devam etmek için, hizmetkar olmak için bu yolda aynı kararlılıkla, aynı mücadeleyle devam ediyoruz. Üstad Abdurrahim Karakoç diyor ya, beden ölür çürür cana bakın siz. Kim kiminle yürür ona bakın siz. Bırakın dönsün dönme dolaplar. Haktan, hakikatten yana bakın siz.
Kimlerin kimlerle yürüdüğünü gördük. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında teröristlere, terörist Demirtaş'a selam gönderiliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti işgalcidir diyen soprano Pervin Çakar'ın eli öpülüyor. Buradan sesleniyorum. Ay yıldızlı al bayrağı selam olsun. Kahraman Türk polisimize selam olsun. Onurlu Türk askerimize sevgi, selam olsun. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışıyla Sayın Genel Başkanımız, bilge liderimiz Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'den aldığımız feyizle, merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'in dokuz ışığıyla yolumuzu, istikametimizi tayin etmeye devam edeceğiz. Biz milliyiz. Türk ve Türkiye yüzyılında, Türk ve Türkiye yüzyılını Cumhuriyet'in yüzüncü yılında hep birlikte inşa etmeye devam edeceğiz. Onlar teröristleri selamlamaya devam etsinler. Onlar Türkiye'nin önüne engel teşkil etmeye devam etsinler. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Cumhur İttifakı olarak Denizli kentinde yirmide yirmi hedefine hep birlikte ulaşarak hizmetsiz C H P belediyelerini hemen önümüzdeki otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerinde sandığa gömerek tarihe hep birlikte zafer imzasını atacağız. Buna inancım tamdır. Ben bu duygularla bir kere daha Sayın Aybey'e başarılar diliyorum. Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Cumhur İttifakı olarak Acıpayam otuz bir Mart gecesi yepyeni, yepyeni tarihi bir zafere imza atacağımızı ifade etmek istiyorum. Buradan Sayın Genel Başkanımız Bilge Liderimize, Kutlu Dergahımıza, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezimize hep birlikte bir bozkurt yapalım. Acıpayam'dan selam gönderelim diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.